Bu dün böyleydi, gelecekte de öyle kalacak.
Norveç, İsveç,
Zorluğu uluslararası stres testlerinde kazanan Mercedes-Benz.
Ukrayna,
Ancak kazanan her zaman Mercedes-Benz otomobilinin sahipleridir.
Almanya. Söyledik zaten onları.
Çünkü Mercedes-Benz yıldızı taşıyan tüm araçlarda kazanılan
Almanya'yı değil. Çek.
Çek Cumhuriyeti,
deneyimden faydalanılıyor.
Diğer adı ne Çek Cumhuriyeti'nin?
Dünyaca ünlü 300 SL spor
Çekya,
Evet.
yarış otomobilinden geliştirilen Mercedes-Benz 300 ile bir test sürüşü.
Şurası?
Mükemmel sürüş performansı sizi ikna edecek. Hoş bir sürpriz olacak ve
İtal.
İtalya,
bireyler gibi toplantınıza dinlenmiş olarak
Evet. Şurası.
Togo,
geleceksiniz.
Şurası.
Orta Afrika Cumhuriyeti,
Şurası.
Mercedes 300 lüks bir sedan ve savaş sonrası Almanya'nın
Demokratik Kongo Cumhuriyeti,
Şurası.
otomotiv gururu oldu. Dünyanın önemli ülkelerinin bir parçası olma duygusunu somutlaştırdı.
Namibya,
Şurası.
Şansölye Konrad Adenauer
Angola,
Şurası.
onu devletin resmi arabası yaptı.
Namibya,
Mercedes Papa, politikacılar ve ünlülerin arabası olacak.
Şura.
Süper bir araba. Sanki başka bir dünyadan geliyor.
Botswana,
Evet.
Çok lüks bir otomobildi. O sıradan biri için yapılmamış.
Başka şöyle dönder bakalım küremizi.
Yüksek bir seviyeyi sağlar için.
Şurası neresi?
Kanada, Kanada,
Kraliyet aileleri için.
Evet, şura.
Mercedes'in amiral gemisi hala sonraki S serisinin öncüsü olarak kabul edilmektedir.
Amerika,
Şurası.
Meksika. Hepsi de K'larla başlıyor.
Neylerle başlıyor?
K.
Evet.